15 Temmuz Cuma akşamı Genel Merkezimiz, Milli Birlik Cemiyeti Genel Merkezimiz Çengelköy'de bulunan merkezimizden toplantı halindeydik tüm üyelerimizle birlikte. Saat 10.30 civarı haberlere yansıyan köprüdeki bir işgalden dolayı tabii halkımız da henüz olayın ne olduğunu anlamamışken bize gelen bir telefonla olayın ciddiyetini anladık ve toplantıyı yarıda bölüp acil eylem planı yapmak üzere tekrardan birlikte hareket etmek için bir araya geldik. Bu kalkışma haberini aldığımız sırada bizler de herkes gibi ilk başta inanamadık. Yani böyle bir şeyin, böyle istikrar vaat eden bir ülkede, böyle kalkınan bir ülkede yaşanabileceğini ummuyorduk. Hele Türk Silahlı Kuvvetleri'nden böyle bir grubun çıkacağını, yani kendi Mehmetçiğimiz dediğimiz kurumdan, Mehmetçiklerimizle var olan bir kurumdan böylesine vatan hainlerinin bir arada toplanıp halkın üzerine bu şekilde haince davranmasını ummuyorduk. Bekliyorduk, ne oluyor, ne bitiyor, yani haberlere bakıyorsunuz tam bir bilgi yok. İşte bomba ihbarı var diyorlar, bir terör saldırısından bahsediyorlar. Uçaklar uçuyor, bir şeyler oluyor ama herkes bir muallakta. Ne zamanki Başbakanımız olayı çözümledi, bize, halkımıza ilan etti. O zaman herkes bir kıpırdadı, kendine geldi. Akabinde Cumhurbaşkanımızın artık meydanlara inin, artık bu hainliğe karşı duruş sergileme zamanı geldi deyince bizler de gün bugündür dedik. Ve hakikaten herkes helalleşti. Eşiyle, hanımıyla, babasıyla, annesiyle ve kimse düşünmedi. Ne sonunu düşündü ne kendini düşündü. Herkesin tek düşündüğü işgalcileri bir an önce def etmekti.
Ve ben şu anda da tüm milletimizi meydanlara davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum. Şu anda emir komuta zinciri filan tamamıyla askıya alınmıştır, çiğnenmiştir ve emir komuta zinciri içerisinde olanlar şu anda ne yazık ki altın üste yönelik burada atılmış adımlar söz konusudur. Zaten bu ülkede Cumhur'un başı olarak ben Cumhurbaşkanıyım ve başkomutanım aynı zamanda. Başkomutan olarak Benim haberimin olmadığı böyle bir adımı atanlara da yargı zaten hemen cevabını verdi. Gereği neyse bunu da zaten yapacağız, yapılacaktır. Bundan kimsenin endişesi olmasın. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceklerdir. Bunu da özellikle ifade etmek isterim.
Namazlarımızı kıldık, abdestimizi aldık ve hep birlikte yola çıktık. Genel merkezimizin Çengelköy'de olması hasebiyle Beylerbeyi'ne kısa bir zaman sonra ulaştık. Beylerbeyi'ne geldiğimizde Beylerbeyi Sarayı'nın önünde halkın da dışarı çıktığını gördük. Yaklaşık 150 kişiye yakın bir halk topluluğu vardı. Bizlerle birlikte sayı giderek çoğaldı. 300-350 kişi bir kalabalıkla Beylerbeyi Sarayı'nın önünde bir araya geldik. Ve kol kola girerek düzenli bir şekilde yürüyüşe başlayacağımızı ve o işgalcilerin karşısına çıkıp karşılarına dikileceğimizi belirtmiştik oradan. O sırada Beylerbeyi Sarayı'nın önünde bir itfaiye aracı ele geçirilmişti askerler tarafından. O itfaiye aracı bizi gördüğü zaman engel olmaya kalkıştı ama tabii o kalabalığın verdiği korkuyla hızlı bir şekilde köprüye yöneldi. Köprüdeki asker kıyafeti giymiş hainlerin yanına yöneldi. Onlar yönelince bizler yürüyüşe devam ettik. Artık metreler kalmıştı karşı karşıya gelmeye. Tabii o sırada silah sesleri hiç durmuyordu bizleri korkutmak amacıyla. Ama o silah sesleri bizlerin daha hızlı adımlarla, birbirimize daha çok kenetlenerek yürümemizi sağladı. Bunun farkında değillerdi. 50-60 metre kadar yakınlaştık. O sırada havaya doğrultulan namlular üzerimize doğrultuldu ve yoğun bir ateş altına tutulduk. Kol kola girdiğimiz o aşağıda o vatan millet savunması içinde vatan millet savunması olan kardeşlerimiz, abilerimiz teker teker yere düşmeye başlamıştı gözlerimizin önünde. Tabii bu duyguları, bunu anı anlatmak kolay değil birebir yaşadığımız için. Kol kola girdiğimiz abimiz, yanımdaki abim karnından vuruldu. Sağıma bakıyorum, iki yiğit kardeşim sağda, üç yiğit kardeşim solda, yerlerde kanlar içinde yatıyorlardı. Ve hiçbirinden feryat figan sesleri değil, hep kelime-i şehadet sesleri duyuyorduk.
Yaralı vatandaşlarımıza, kardeşlerimize yardım ederken yardımda bulunan kardeşlerim de yaralanmaya başladı. Çünkü savaşta bile yapılmayacak alçaklıkla karşı karşıyaydık. Yaralılara müdahale etmeye çalışanlar da ateş altındaydı. Bu işin böyle olmayacağını anladım. Çünkü sonuçta o grubun başındasınız. Grup size emanet. Bir an önce herkesin kendini korumasını söyledik. Ve herkes kendini koruma altına aldı orada. Yaklaşık bir dakika boyunca ateş devam etti. Kafamızı çıkarttığımız anda sürekli ateş altındaydık. Yaklaşık bir dakika sonra ateş dindi. Yavaş yavaş çıktık ve hızlıca yaralılara yardım etmeye başladık. Gerek kucağımıza alarak, gerek sırtımıza taşıyarak o yaralı kardeşlerimizi aşağıya indirdik Beylerbeyi'nden. Yolda gelen araçlara, hatta ilginç bir olay, yaralı kardeşimizi bir arkadaşımız sırtladı. Orada bir ATV aracı vardı, motosiklet benzeri ATV aracının arkasına oturtturduk. Tabii o araçlara biliyorsunuz iki kişiden fazla binilmiyor. Artık kardeşim sen buradan tutunarak gideceksin, başka çaresi yok diyerek teselli etti. Ve o arkadaş yaralı halde kendi imkanlarıyla o ATV'nin arkasında gitti hastaneye. Bu şartlar altında oradan çıkabildik ancak. Orada insanın aklına hiçbir şey gelmiyor. Herkes yerde yatanlara bakıyorsunuz. Arkadaşım hangisini tanıyorum, hangisini tanımıyorum diye. Ama birden kendime geliyoruz. Yani birini tanımaya gerek yok çünkü herkes arkadaşımız, herkes kardeşimiz orada. Ve o an aklımda sadece o yerde yatan, vurulan kişilerin çocukları ve hanımları geldi aklıma. Çünkü biz birlikte büyüdük, birlikte yol aldık bu kardeşlerimle. Dediğim gibi yani bunları anlatması çok güç. Her şey karşınızda olup bitiyor. Şimdi oradaki ateş eden hainlerle ilgili hep şunu söylendi. Erler ateş etmedi, erler masumdu diye. Ancak orada bizim gözümüzün önünde oldu şey. Tereddütsüz herkes ateş etti ve halkın üstüne ateş ettiler.
Bu olay bizi hiçbir zaman yıldırmadı. Orada mücadeleye devam ettik. Aşağı indiğimizde bir grup arkadaşımızı Çengelköy Karakolu'na yönlendirdik. Çengelköy Karakolu'na gidene kadar bir sıkıntı yoktu, yollar açıktı. Ancak Çengelköy Karakolu'na gittikleri zaman orada mahsur kaldılar. Çünkü Çengelköy Karakolu'nu ilk etapta basan, ilk etapta ele geçirmeye çalışan üst düzey rütbeli bir asker olay kalabalığı görüp geri çekiliyor askeri liseye, Kuleli Askeri Lisesi'ne. Daha sonra oradan yaklaşık 30-35 tane askeri yanına alıp gelip direkt halkı öldürmek için, katletmek için geri geliyorlar. Orada arkadaşlarımız esir alındı. Bir arkadaşımız da yine orada vuruldu, yaralandı. Yaralanan arkadaşımız kendini zor bela bir apartmana attı ve 4 saat boyunca o apartmandan kafasını dahi çıkartamadı. Polis onun orada olduğunu biliyordu ama yardım edemiyordu. Çünkü hakikaten bunlar hiç ummadığımız, hiç zannetmediğimiz şekilde direkt öldürmeye modlanmış bir şekilde halkın üzerine ateş etmeye devam ettiler orada. Çengelköy'de yine iki kardeşimiz orada şehit oldu. Yaralı arkadaşımızı 6.30 gibi anca gidip oradan kurtarabildik. Tabii bu olaylar bizim kardeşlerimizin ne kadar bu vatanı milleti için göğsünü siper ettiğini, ne kadar vatan millet sevdalısı olduğunu bir kez daha gösterdi. Bizler her zaman dediğimiz gibi tekrar ediyoruz. Namlusunu milletine çeviren hainlerin karşısında da ölmeyi göze aldık. Bu hainlere karşı siper olan Türk Silahlı Kuvvetlerimizin şanlı şerefli askerlerinin yanında omuz omuza ölmeye de göze almış bir genciz, milletiz. Ve Allah'a çok şükür şehitlik mertebesi hasıl oldu birçok kardeşimize. Bizler de şehit olmak için gitmiştik oraya. Hazırdık her şeyimizle. Abdestliydik, namazımızı kılmıştık, inanıyorduk. Ancak nasip olmadı. İnşallah demek ki göreceğimiz günler varmış, yapacağımız mücadeleler varmış. Hep dua ederiz. İnşallah böyle bir ölümümüz böyle olur. Şehitlik mertebesinde olur diye. Bizim için fırsattı. Biz de bunu fırsat bilerek hiç korkmadan, geri adım atmadan işte bu hainlerin karşısına dikildik.
Allah bir daha böyle bir şey yaşatmasın ama yaşatırsa da hiç problem değil. Bizler o günün kat kat misliyle bunlara cevap vermeye hazırız. Gerekirse hiçbir şeyimiz olmasın, taşımız olmasın, elimizde sopamız olmasın. Yine aynı şekilde göğsümüzü siper ederek bu hainlerle mücadeleye hazırız. Çünkü dediğim gibi inanıyoruz ve dua ediyoruz. Rabbim bizi hasta olarak yataklarda canımızı almasın. Bir tek canımız var. Bir tek canımız var. Biz bu canı vatan millet uğruna, ümmet uğruna şehit olarak verelim. Ve bu olayda bir kez daha anladık ki sivil toplum kuruluşlarında, özellikle bizim sivil toplum kuruluşlarımızda yetişen gençler hiç de boş gençler değilmiş. Çünkü olay esnasında sivil toplum kuruluşları başkanı arkadaşlarımızla sürekli iletişim halindeydik ve herkes bir taraftaydı. Herkes bir cepheyi kapatmıştı ve dediğim gibi şükrediyorum. Bizim nesil, bizim jenerasyonumuz hakikaten jenerasyonmuş. Hani derler ya bizim neslimiz diye. Hakikaten Asım'ın nesli olduğumuzu tekrardan gösterdik. İnşallah büyüklerimiz bu jenerasyonu, bu bizim evin gençleri dediğimiz kardeşlerimizi artık farkına varmıştır. Zamane gençleri işte gösterdi kendini meydanlarda. Şehit olan kardeşlerimizin hep haberlerini aldık, ziyaretlerine gittik, cenazelerine katıldık ve baktık ki hepsi bir sivil toplum kuruluşundan çıkma arkadaşlarımız. Hepsi bir sivil toplum kuruluşunda görev alan arkadaşlarımız. Bundan da gurur duyuyoruz.
Benim bir yol arkadaşımdı. Abdullah pırlanta bir yavrumuzdu. Ve Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında bizleri haşr-ı cem eylesin. Bu haşhaşilere, bu malum terör örgütüne, Fethullahçı terör örgütüne biz bu yolda
Kefenimizle yürüyoruz ve bunların hakkından gelecek ve evelallah bu ülkemizi birlik, beraberlik içerisinde geleceğe taşıyacağız. Rabbim rahmet eylesin. Biz bir ölürüz, bin diriliriz.
Meydanlarda bir kez daha gördük. Ne bir parti bayrağı vardı, ne bir sivil toplum kuruluşu bayrağı vardı. Herkes ay yıldızlı bayrağın etrafında toplanmıştı. Ellerde sadece ay yıldızlı bayrağımız vardı. Gönüllerimizde hep tek ses vardı. Her zaman dediğimiz gibi millet, millet, millet. Bu vatanın en büyük bekçisi, bu vatanın evlatlarıydı, bu vatanın milletiydi.